Bugün size OBS'te nasıl bir canlı yayın yapacağınızı, evet, OBS canlı yayın ayarlarını göstereyim. Ve oyunlarda FPS, hani yayın açınca nasıl canlı renk alıyoruz ve FPS <clears throat> düşmesi yaşamıyoruz. Bilgisayar ayarlarından birazcık bahsedeyim. Bu soru çok geldiği için hani ne kullanıyorsun sistem olarak, işte nasıl yapıyorsun diye bu soru canlı yayınlarda fazla sorulmaya başlandı. Bir video atayım dedim. Şimdi ilk baş işte masa üstüne geldin. Şuradan bilgisayara tıkla. Gelişmiş seçenekleri göster de şurası gelecek karşına. Buradan yönet diyorsun ve karşına gelen yer burası. Şimdi şöyle alayım. Bilgisayar yöneticisine geliyorsun. Buradan aygıt yöneticisi. Bak burada ağ bağdaştırıcıları var. İlk yapman gereken işlem, ben Realtek, benim bu ağ bağdaştırıcı şeyi Realtek kullanıyoruz demek ki burada. Bunu görüyoruz. Buraya tıkla. Sağ tıkla yap. Özelliklerde Realtek Family Controller özellikleri. Buradan gelişmişe gel. Sonra buradan aşağıya doğru geliyorsun. Bak buradan aşağı doğru geliyorsun. İniyorsun, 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 iniyorsun. Speed Duplex var. Bak. Speed Duplex karıştırma. Bu sende kısıtlıdır. Yüzde kısıtlıdır, onlu kısıtlıdır, otodur falan filan. Eğer 100 megabit'e kadar internet kullanıyorsan bunu full duplex yap. Eğer 100 megabitin üstünde kullanıyorsan bunu 1.0 gigabyte yap. Ben 100 kullanıyorum. 100 megabit internet kullanıyorum. Bunu ben bunda kullanıyorum çünkü kimi zaman 100'ü geçebiliyor. O yüzden 100'de sınırlayınca internetin çok yüksek olsa bile bunu 100 olarak sana veriyor. Burasını kapatayım. Buraya geldiğin zaman bunları tıkladın. Sağ tıkla. Sürücü güncelleştir diyor. Tıkladın. Otomatik olarak sürücüyü ara. Zaten diyor yüklü. Buradaki gördüğün her şeye sürücüleri güncelleştir de. Windows 11, Windows 10 kullananlar için bu ayarlar. Buradaki görmüş olduğum bütün her şeyi ama hepsini tek tek açıp alttan güncelleştirmelerini yapman lazım. Burada özellikle işlemci, bak işlemciye geldim. Ben R5 3600 kullanıyorum diyorum. Kimse inanmıyor ama bak burada göstereyim, R5 3600 kullanıyorum yani. Sürücü güncelleştir. İşlemci çekirdeklerinin hepsini tek tek Çünkü burada atıyorum ilk 4 tanesinde güncelleştirme olmuyor. Kalanlarında oluyor ya da son 3 tanesinde oluyor. Bu da senin işlemcinin performansını aşırı derecede etkileyen bir özelliktir. Buradan bunları otomatik olarak kendisi arayıp bulup güncelleyebiliyorsun. Şimdi ben de günceldir bunlar. Ara ara yapıyorum. Burada sana işte nasıl diyecek? Güncel değil diye bir yazı çıkacak. Otomatik olarak yüklensin mi diyecek. Otomatik olarak yükle dediğin zaman direkt buradaki işlemci şeyin senin yüklenecek. Birincisi bu. İkincisi bir de şuradaki sistem aygıtları var bak. Bunlar en önemli yerler. Burada senin anakartınla alakalı, ses şeylerinle alakalı, aklına gelen her şeyin burada var. Köprülerle alakalı bak bunların hepsini tek tek bak. Burada GPU köprüleri var mesela, tamam mı? Bakayım mesela belki çıkar arada yeni güncelleme gelen ama bunların hepsini tek tek güncelliyorsun. Sonra diyor ki darboğaz bilmem neye bak, şimdi ben kullandığım ekran kartını göstereceğim. Buna kimse <laughs> inanmıyor ama iyi ayar her zaman için başarı getirir. Bak bunları zaten yüklüyor bende. Bunların hepsini tek tek güncelleyin. Hepsini baştan sona tek tek. Her şeyi buradaki. Burada olan işimiz akabinde bitiyor. Oyuna girdiniz. Çatışma anında takılma, donma yapıyor. Tıklıyorsun buraya. Windows'la R tuşuna basıyorsun, çalıştır açıyorsun. Buraya msconfig yazıyorsun. Ve karşına sistem geliyor. Buradan ön yüklemeye giriyorsun. Gelişmiş seçenekler, şurada işlemci sayısı var. Bu sende büyük ihtimalle 1 olarak çıkar. Şu tiki kaldırdığında bak bu bende 12, bu 1'dir. Burası açılması için bunu yapman lazım. Buradan en alta geliyorsun. Bu işlemci sayın, çekirdek sayındır. İşaretliyorsun. Tamam diyorsun, çıkıyorsun. Bir de şurada zaman aşımı diye bir yer var. Bu sende büyük ihtimalle 30'dur. Bunu 3 yap. Tamam de, uygula de. Buradan da çık. Ekran kartı ayarları. Şimdi gireyim şuraya. Bak bakalım. Bak R5 3600 ile şurada şimdi kullandığım ekran kartına bakalım. RX 6800 XT 16 GB'lık ekran kartı kullanıyorum. Buraya geldik. Buradaki önemli birkaç tane ayar var. AMD için söylüyorum. Ben hep AMD kullandığım için AMD'ye hakim. Şeyi bilmiyorum çok fazla. Nvidia'yı.
13'ten pek de şey yapmıyorum. Nvidia konusunda belki ayarların çoğu aynıdır. O konuda şey yapabilirim. Ekran dedik. Bak ben de değişken yenileme hızı tek teknolojisi var. Etkin. Bu hani işte anlık olarak hızlanıyorsun, yavaşlıyorsun, işte dönüyorsun falan. Onu etkin yap. Bu senin daha net görüntü almanı sağlıyor. Virtual Super Resolution bu eski oyunlarda kullanılan. Ben bunu denedim. Bizim şimdi kullandığımız oyun Warzone ağırlıkta. Burada pek bir işe yaramıyor. Tam tersi burada bizim FPS'imizi düşürüyor. Eski oyunlarda, eski tip kalan oyunlarda bunu açtığın zaman oyunun kalitesini da eski tip bilgisayarlarda da bu işe yarıyor. GPU ölçeklemeyi etkin. Neden? Ekranı sana tam net olarak ekranına bütün görüntüyü sığdırıyor. Burada environment'ı koru. Tam sayı ölçekleme. Ben de devre dışı kullanmıyorum. Renk derinliği 8, 6, 8, 8 idealdir 8. Daha fazlası varsa daha fazlasını kullanın. Piksel biçimi bak şimdi buradaki yapılan en büyük hatalardan bir tanesi. Piksel biçim. Bunu şu Y ile başlayanları kullanıyorsunuz. Bak burada diyor ki bilgisayar için konuşuyorum. Söylediğim her şey bilgisayar için geçerlidir. RGB 444 piksel biçimi PC standardı tam RGB olarak kullandığında bak birçok şeyin daha böyle net, daha canlı, daha akışkan olduğunu fark edeceksin. Bu tam RGB'de kalacak. Renk iyileştirmeleri bu sana kalmış. Kafana göre ister aç daha fazla işte evrensel şeyden alıp yapabiliyor. Ben bir privacy'yi kapattım. Burada renk düzeyi sana kalmış. Özel çözünürlükleri ayarlayabilirsin. Koyu renk, açık renk gibi. Bunları ben kullanmadığım için gerek duymuyorum. Özel renk devre dışı mesela bunu açtığın zaman renk sıcaklığı, doygunluğu mesela arttırabilirim mesela bunu kullanabilirim. 120, 130 yapabilirim. Burada renklerin tonu daha böyle bir canlı olacaktır. Parlaklık çok sevmediğim için parlak ekranı çok yansıma yapıyor. Renk sıcaklığını 6500'den biraz daha arttırabilirsin, düşürebilirsin. Bak şöyle ekranı direkt görebiliyorsun yani. 6500 benim için ideal. Buradaki kontrastı düşürüp arttırabilirsin. Yani gözlerini yormayacak gibi kontrast ayarlayabilirsin. Öyle söyleyeyim. Parlaklık da sana kalmış. Hani gözlerim yorulmasın uzun saatler oynuyorsan. Doygunluk kafana göre işte bunu ayarlayabilirsin. Bu kalabilir. Benim için çok sıkıntı değil. Daha önce kullanıyorum. Ses ve video da bak şimdi burası önemli. Ses ve video.
Şimdi ben bunu canlıda kullanıyorum. Yani AMD'de böyle bir ekran var. Böyle bir şey var. Niye canlıda kullanıyorum? Şimdi bunu varsayılan kullanıyorlar, bilmem ne kullanıyorlar. Canlı sana en üst düzeyde görüntü kalitesini veren şeydir. Uygulamadır diyeyim. Yani ekran kartının içindeki. Burası spor. Spor da sana en akışkan, en nasıl diyeyim, pürüzsüz olarak yüksek FPS almak istiyorsan sporu seç. Ama ben canlı çünkü oyun oynadığımızda ekranın ben yani dolu dolu olmasını istiyorum. Yani her şeyi görmek istiyorum. Canlı oyunlarda net görüntü almak için ilk açacağın yer olması lazım. Kısa yol tuşlarını kendine göre ayarlayabilirsin. Ben kullanmıyorum. Tercihler de ne vardı? Bak burası da oyun içi katmanları. Burası. Gerçi bu şey için ya. Bunda gerek yok. Sistemi söyledim mi söyledik. Buradan geldim. Oyun dedim. Ekran kartları diyeyim ilk baş. Şimdi burada bakıyorum böyle bir herkes bir farklı farklı şey kullanıyor. Süper Resolution kapatıyor mesela. Bunu niye kapatıyorsun abi ya? Fidelity CAS kullanıyor zaten. Görüntü önemli. Hani çamur gibi bir oyun oynamaya gerek yok. Fidelity CAS. Açık bırak, etkin yap ve çünkü buradan Super Resolution'da açtığın zaman cam gibi bir görüntü elde ediyorsun. 1080p ile oynadığına inanamazsın. Fluid Motion 2.1 çok başarılı bir şey derler. Yöntem bak bu niye kapalı onu ayıkamadım. Ben bunu normalde açık kullanıyorum. Ben kapatmadım <laughs> yani. Aa bu şeyi deniyordum pardon. Oyundan atıyor bununla mı alakalı diye. Şey yapıyordum. Yüksek çözünürlükte kare üretme şeyi ben yüksekte kullanıyorum. Bu sana kalmış. Otomatikte de kullanabilirsin. Standart kullanabilirsin. Çünkü ben görüntüyü isteyen bir adamım. Performans modu. Burada otomatik kalite ve performans var. Ben kalitede kullanıyorum çünkü görüntüye önem verdiğim için. Buna rağmen 200 FPS, 200, 230 FPS civarlarında FPS de oynuyorum. Adını söyle. Burada diyor işte yüksek görüntü kalitesini azıcık düşürebilir. Yani ekranda hızlı hareket ettiğin zaman böyle hafiften bir bunalma uzaklarda olabiliyor. Çok da sıkıntı olmuyor. Giriş gecikmesini, Radeon gecikme önleme. Bak bu anti-lag aynı zamanda. Şu. Bunu kapatıyorlar. Abi bunu niye kapatıyorsunuz ki ya? Radeon gecikme önlemeyi. Anti-lag hani senin takılma donmanı etkileyen bir sistem. Boost'u kapatıyorum. Boost. Radeon Boost.
Bu oyun içindeki görüntüyü çok fazla etkiliyor. Ama hani bunun bir türlü şey yapamadım ya. Çözemedim yani. Bunu açınca niye görüntü bozuluyor onu bir türlü ayıkamadım. Öyle söyleyeyim. Denedim birkaç kere ama olmadı. Hani bunu hala deniyorum. Bunu kendiniz deneyerek görüntüde bozulma var mı yok mu diye bakarak benim sistemde var herhalde bir şey bilmiyorum. Belki de şey işlemci sıkıntılıdır. Radeon Chill bu güç tüketimiyle alakalı bir sıkıntı. Ben öyle bir derdim yok. Görsel detayları arttırır. Burada zaten ben ultra ya da ekstrem ayarlar kullanıyorum oyunla. Bunlara arttırınca artık hani böyle yani karıncayı bile görüyorsun. Ben zaten fareyi, kediyi görebiliyorum. Gelişmiş senkronizasyon, ekran kartı güçlü olduğu için yırtılma veyahut da şey gerek duymuyorum. Açmıyorum. Dikey yenileme, uygulama belirtmesi kapalı. Şimdi bunu söylüyor, diyor ki işte ya öyle kullan böyle kullan. Bak bu oynadığın oyun şeyine göre sana kalmış, bunu deneyerek bulabilirsin. Bu kare hızı hedef kontrolü. Bunu ayarladığın zaman işte kaç FPS almak istiyorsun? 80-100 FPS almak istiyorsun misal. Bunu da orada o hızı geçmiyor. Yani düşük sistemlerde sistemi çok fazla yormamak adına yapılan bir ayar. Örtüşme önleme, uygulama ayarlarını kullan. Ben öyle kullanıyorum. Örtüşme önleme yöntemi, çoklu örnekleme. Morfolojik örtüşme önleme. Şimdi bunu açtığım zaman oyunla hata veriyor. Nedenini bilmiyorum. Fakat bu oyunla hata verdirtmesine sebebiyet veren bir ayar. O yüzden kapalı. Yön bağımlı filtreleme devre dışı. Zaten net bir oyun oynadığımız için bunu açtığın zaman hani merdivenler çok daha net gözüküyor. İşte ne bileyim şeyler çok daha net gözüküyor falan. Fakat her şey çok net gözükünce sen yani rakipleri FPS oyunu oynadığımız için görmekte birazcık sıkıntı yaşayabiliyorsun. Kapatıyorum, açıyorum kimi şeye göre, oyunun durumuna göre. O yüzden yani deneyin, duruma göre kendiniz karar verin. Bir açın, oynayın, bir kapatın, oynayın.
Şimdi herkes bir şeyleri kapattığı için oyunda ben kapatmıyorum. Her şey açık. Az sonra oyun ayarlarını da gösteririm de almadı. Bunu netlik çok net oluyor. Onu öyle söyleyeyim. Aa bak bu parlamayı en aza indiren. Benim parlama gibi bir sıkıntım var mesela bak. 2x yön bağımlı filtreleme seviyesi 2x. Mesela bir de bunu şey yapar. 2x, 2x ya niye abi 2x? 4x yap, 8x yap. Sistemin kuvvetliyse kaldırır yani. Neyse bakalım, 2 geldi kalsın öyle. Doku filtreleme kalitesi standart. Bu size kalmış. Yani yüksek performans oyunun durumuna göre kendisini ayarlayabiliyor. Yüzey biçim optimizasyonu ben de devre dışı. Morfolojik önlem AMD için en iyileştirilmiş. OpenGL üçlü ara birim alma. Bak şimdi. Kimi oyunlar OpenGL, ben bunu çok kullandım. DirectX 12 Warzone'da hata veriyordu. O zaman OpenGL aldığımda oynamaya başladığımda oyun atmadı. Hata da vermedi. Şu anda DirectX 11 kullanıyorum. 13'ten bunu şey yapmıyorum. Artı OpenGL nasıl diyeyim? Oyunun akışkanlığını çok fazla arttırıyor. Hani o akışkanlığı hissedebiliyorsun. 10 bit piksel biçim. Ben bunun ne işe yaradığını bir türlü bulamadım. Hani burada yazıyor ama pek fazla anlamadım. Bak şurası şeydir. Cache sıfırla diyor. Bunu bak bunu ara ara ben de sıfırlayayım şimdi. Sıfırlayın. Çünkü oyunlardaki güncellemelerle kimi şeyler değişiyor. Görüntüler, gölgelendirmeler, her şey değişiyor. Değiştiği için bu daha iyi akışkan bir oyun performansı sunmanıza yardımcı oluyor. Kayıt ve yayından bahsedeyim. Burada pek bir şey kullanmıyorum. Tabii mikrofon sorunum var. Mikrofonu açınca burası kayıt almıyor. Canlı yayında aynı şey. Sahne düzenleyici burası yayında ile alakalı. Ortam ve ayarlar. Burada bak şimdi. AVC kullanıyorsun ya da buradan şeyi değiştirirsin. Hepte kullanırsın, sana kalmış. Ama burada sıkıntı var. Sonuçta burası pek fazla kullanamıyorum. Performans buradan. Şimdi bir sürü uygulama indirip de nasıl diyeyim, bir şeyleri ölçmenize gerek yok. Siz zaten burada gereken bütün bilgileri, FPS değerlerinizi, gecikmenizi, GPU'nuzu, benliğinizi, her şeyinizi burada tek tek açtığınızda günlük kaydı başlat dediğinde şurada sana bütün her şeyi net olarak verir. Hiçbir şekilde şey yapmadan, etkilemeden. Ayarlanıyor. Burada da işte çalışan, burası aslında çok Nasıl diyeyim? Bilgisi olmayanların çok kurcalayacağı bir şey değil ya. Düşük mesela burada undervolt yapabilirsin. Yani hız aşırtma yapabilirsin. Her şeyi fakat burada voltaj dengelerini falan filan ayarlaman lazım. Bak şurası çok önemli. Bunu ben R5 3600 işlemci kullanıyorum diye öyle söyleyeyim, kapalı. Çünkü bunun şu ayarı 5 serisi destekler. Bu ekran kartınızınla işlemcinin birbirinin performansını en iyi şekilde kullanmasını sağlayan şey bu BIOS'tan açılıyor. Ve üst düzey, hakikaten de üst düzey bir performans var. Ben bunu açtığım zaman bak şurada diyor mesela, ne diyor bak, Access devre dışı şu anda 256 MB bellek kullanılıyor. AMD SMI SEM diye bir yer var BIOS'un içinde. Oradan bunu etkinleştirdiğinde 4 GB civarında bir şey kullanıyorsun direkt veri hızı bağıntısı. Bu da ne demek? İşte bir tek şeritli yolda gidip gelmek ya da çok şeritli bir yolda gidip gelmek gibi bir durum var. Kartınızdan şüpheleniyorsunuz. Şurada stres testi var. Burada her şeyi yapabiliyorsunuz. Yani şimdi şunu indir, bunu indir falan değil. Bak burada direkt girdiğiniz zaman her şeyi görebiliyorsunuz. AMD'nin böyle bir güzel tarafları bulunuyor. Şimdi buraya geldik. Bu ayarları yaptık. Mesela şimdi Call of Duty Warzone diyelim. Tıkladık. Burada sana oyun içi ayarlarından hariç bir de buradan aldığın bir ayar var. Ben de FreeSync ve şey açık olduğu için bak normalde 275 FPS veriyor. Mükemmel diyor performans olarak. Gecikme de 10 milisaniye diyor. Evet o civarda 7, 8 değişiyor. Şimdi buradan bu oyunu oynadığım için söylüyorum. Bak buradan şimdi oyunun kendi içi ayarlarında buradaki oynadığınız ayarların karşılaması önemli. Karşılamadığında, çatıştığında sana hata veriyor ve seni oyundan atıyor. Direkt tık diye seni oyundan atıyor. Bak burada ben bunları arama modunda performansı. Birinde bunun neydi? Standarttı galiba. Diğerinde de kaliteydi. Otomatiğe verdim çünkü hani nasıl diyeyim? Oyun içinde değişkenlik gösterdiği için hani bir yere geliyorsun karanlık, bir yere geliyorsun aydınlık. Durumu kendisi ayarlasın diye. Buradan bunu böyle ayarladım. Oyun içi ayarlarım da bunlarla aynı.
Bunu şöyle direkt şuradan göstereyim. FreeSync. Eğer FreeSync'li bir monitörünüz varsa bunu açın. Kesin açın yani. Bunu da yaptığınızda oyunun akışkanlığını ve şeyini daha iyi fark edeceksiniz. Ben direkt canlı yayınları da buradan verdiğimden kart üzerinden veriyorum. OBS üzerinden ve kart üzerinden. İşlemcinizin ve kartınızın güncel olmasına dikkat edin. Windows'un güncel olmasına dikkat edin. Kaç çekirdek işlemciniz varsa msconfig'den onu ayarlayın ve güncel olarak kullanın. Öyle söyleyeyim. Şimdi burasını kapatayım. Şimdi buradan başka anlatacağım oyunlarda üst düzey FPS ve görüntü kalitesi için yapmanız gerekenler şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın.